Böyle güzel yerlerde kafa dinlemek öyle rahatlatıyor ki insanı. Ve tabii ki minik ama her zamankinden daha güçlü Dime serisinin en yeni üyesi DIME 3. DIME 3'ün hem şık stili hem de muhteşem ses ve donanımı var. Kaybetmesi çok zor bir kulaklık çünkü yanında aksesuarı var. Yani düşük fiyat, yüksek teknoloji. Kutu içerisinden her şey tam çıktığına göre biraz özelliklerinden de bahsetmeye devam edelim. DIME 3 yüksek teknoloji özellikleri söz konusu olduğunda ağır bir etkiye sahip. Farkında kal modu çevrenize uyum sağlamanızı sağlar ve çok noktalı eşleştirme, çoklu görevleri zahmetsiz hale getirme gibi özellikleri var. Hatta bir düğmeye basarak Siri'yi ya da kullandığınız asistanı çağırabiliyorsunuz. Buraya gelip dalga seslerini dinlemek çok güzel ama kulaklıkta müzik eşliğinde bu manzarayı izlemek de ayrı keyifli. Suya ve tere dayanıklı olduğu için istediğim her yerde kullanabiliyorum. Hadi sen de Skullcandy DIME 3 True Wireless kulaklıkla tanış, hayatın keyfini çıkar.